Merhaba sevgili Haber Bodrum izleyicileri. Evet, bundan böyle e, ara ara sizlerle buluşacağız ve Bodrum'da ve Bodrum çevresinde yaşanan bazı gelişmeleri sizlere anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Yorumlarımla tabii ki yapacağım bunu. Şimdi e, bildiğiniz gibi yaz mevsimindeyiz, sezonun ortasındayız ve her tarafta şöyle bir tartışma var. Bodrum acaba gerçekten çok mu pahalı? Yunan adaları ya da işte ne bileyim yurt dışı Bodrum'a göre, Türkiye'ye göre daha mı ucuz? Böyle bir şey söz konusu değil. Her malın her yerde, her bütçeye uygun bir alternatifi mutlaka vardır. Mesela şimdi hani bu sezon başlamadan önce dört beş seneden beri hep böyle bir lahmacun geyiği oluyor ya Bodrum'da. Ya bunlara inanmayın. Yani evet, siz bugün bin liraya da bin beş yüz liraya da Bodrum'da lahmacun yiyebilirsiniz ama bu sadece Bodrum'da değil. Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde, herhangi bir şehrinde de, Mardin'de de, Kayseri'de de, Ankara'da da, bakın İstanbul demiyorum. Bu yerlerde de çok pahalı lahmacun yiyebilirsiniz. Ama yine bütçenize uygun lahmacunlar da yiyebilirsiniz. Mesela benim Bodrum'da yüz liraya yediğim bir lahmacun var ki inanın bana hayatımda yediğim en güzel lahmacunlardan bir tanesi. Ve sadece yüz lira, zar gibi böyle incecik, bayağı da büyük, doyuruyor. İki tanesi beni doyurabiliyor. doksan kilo adamım, düşünün yani. Ee, bir ayran, iki lahmacuna iki yüz otuz lira para veriyorum. Yani bu alternatifler de var. Ee, Yunan adalarına bakıyorsunuz. Yunan adaları Türkiye'ye göre daha ucuz. Hayır değil. Böyle bir şey söz konusu değil. Orada da tıpkı Türkiye'de olduğu gibi istemiş olduğunuz e, lezzetleri bazen daha ucuza, bazen daha pahalıya yiyebiliyorsunuz. Yani bu dünyanın her tarafında aslında böyle. Yani ben bu Bodrum'u artık bu lahmacunmuş, işte ne bileyim Yunan adaları daha ucuzmuş, Bodrum daha pahalıymış. Bunların artık geçilmesini istiyorum. Çünkü Bodrum'da her bütçeye uygun, her keseye uygun restoranlar da var. Her bütçeye uygun tatil alternatifleri de var. Yani bu yeter ki iyi bir araştırma yapacaksınız. Yani siz acaba aşırı zenginseniz oraya gitmiş olduğunuz zaman, yani o çok pahalı denen yerlere gitmiş olduğunuz zaman lahmacuna bin beş yüz lira vermiyorsunuz. Siz orada o ortama ve orada bulunmaya o parayı veriyorsunuz. Bunu hiçbir zaman için unutmayın diyorum. Diğer konu, şimdi bayram tatili bitti. Bodrum'da ciddi bir çöp sorunu var. Ee, nasıl bir çöp sorunu var ama bu çöp sorununu sadece Bodrum yapmıyor. İnanın bana sadece Bodrum yapmıyor. Yani gerçekten bakıldığında e, Bodrum Belediyesi olağanüstü bir çalışma içerisinde. Çok ciddi anlamda, geçmiş yıllara oranla çok ciddi anlamda bir çalışma içerisinde. Fakat öyle sahneler var ki, öyle şeylere e, şahit oluyoruz ki, ya bebek bezini kuma gömmüşler ya. İnanın bana. Bodrum Belediyesi'nde çalışan arkadaşlar bana bu fotoğrafları, videoları gönderiyorlar. Bakıyorum ben, bazen içim acıyor. Ya da mesela bir çöp konteynerinin yanına gidiyorsunuz. O çöp konteynerinin yanına bir bakıyorsunuz. Çöp konteynerinin içi bomboş, dışı çöp dolu. Ya bir insan evladı, al onu o çöp kutusunun içerisine at. Çok mu zor ya Allah aşkınıza ya bütün bunları yapmak? Ya ondan sonra da işte Bodrum şöyle kirli. Bo, ya kirli olan Bodrum değil, kirli olan biziz. Zihniyet.
Herkes için demiyorum ben bunu tabii ki bakıldığında. Ve başka bir konu daha var. Onu da ben burada hemen iletmek istiyorum. Bodrum'un trafik sorunu. Evet, Bodrum'da ciddi bir trafik sorunu var. Ama karayollarına bakıyorsunuz, e, karayollarının sorumluluğu altında olan yollara bakıyorsunuz. Bir de büyükşehirin sorumluluğu altında olan yollara bakıyorsunuz. Burada çok çok ciddi bir sinyalizasyon sorunu var. Yani bu ışıklar var ya, trafik ışıkları. İşte orada ciddi bir sıkıntı var. Mutlaka onun bir şekilde ayarlanması ve birbirleriyle koordine olması gerekiyor. Yani yüz metre gerideki trafik ışığı yeşil yandığı zaman yüz metre sonraki trafik ışığı kırmızıya yanmamalı. O trafik akışının sağlanması gerekiyor. Burada ciddi bir sıkıntı var. Bunu yıllardan beri söylüyoruz. Bunun mutlaka bir şekilde halledilmesi gerekiyor. Bir de saygısız sürücüler. O kadar çok ki. O kadar çok ki inanamazsınız. Yani iki şeritli yolu dört şeride çıkartanlara mı bakarsınız? Ne bileyim, kendi ya yolu kendi babasının malı gibi kullananlara mı bakarsınız? Yani biz eğer trafikte birbirimize saygılı olursak şu anda Bodrum'da yaşamış olduğumuz trafik sorununun çok büyük bir bölümü çözülecek, inanın bana. Bu ve bunun gibi videolar için sık sık sizlerle beraber olacağım. Lütfen Haber Bodrum kanalına Instagram'da ve YouTube'da abone olmaya olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere. Bay bay.